Evet dostlarım, tekrar selam. Bugün araçlar için güvenlik kamerası konuşalım. Nasıl güvenlik kamerası? Aslında bu bir dashcam. Yani aracın önünü ve isterseniz opsiyon olarak arkasını çekebileceğiniz bir setten bahsediyorum. Başta gördüğünüz zaten bu Xiaomi'nin yetmiş Mai A sekiz yüz S denilen bir modeli. Ön kamera için konuşuyorum. Eğer aktif trafikte araç kullanıyorsanız bu kamera edinmek gerçekten önemli. Yani aslında herhangi bir kamera alsanız da işinizi görecektir ama yine tavsiyem iyi bir şey almanız. Çünkü uzun ömürlü olmasını istiyorsanız, özellikle Antalya gibi bir yerde sıcak, güneş, o yazın altmış derece sıcağında cihazın bozulmamasını istiyorsanız tam da böyle ihtiyacınız olduğu anda işte iyi bir markamızda fayda var. Şimdi ben çok bu konuda yetkin biri değilim. Yani birçok marka kullanıp da size bu marka çok iyi diyemem. Ama benim yaptığım araştırmalara göre, kullanıcı yorumlarına göre ister yerli ister yabancı olsun vardığım sonuç fiyat performansta bunun iyi bir ürün olduğu yönünde. Bugün tabii ki bunu bir inceleyelim hızlıca. Özelliklerine bakalım, kutusunu açalım. Sonra da bir araç montajını size göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar bir tanesi kutusu burada. Bu gördüğünüz yetmiş mai sekiz yüz S, yani ön dashcam dediğimiz aslında bu. Eğer arka taraf düşünüyorsanız da onunla uyumlu olan yeni yetmiş Mai'nin R C sıfır altı modeli de bu şekilde ince uzun bir kutuda geliyor. İkisini birbirine taktığınız zaman tek kayıt, tek cihaz altına, daha doğrusu S D karta yazıyor. Hem önü hem arkayı. Tabii eğer elinizde yoksa bir tane S D kart edinmeniz gerekiyor. Ben burada reklam olmasın ama Samsung markası tercih ettim. Açıkçası o anda da onu buldum şeyde, stokta. Ancak burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Markadan bağımsız S D kartınızın yüksek hızlı olmasına mutlaka dikkat edin. Mesela burada şu görmüş olduğunuz gibi yüz altmış megabayt saniyede yazabiliyor. Bu bayağı hızlı bir kart. Tabii aldığınız S D kartın bellek boyutuna göre de oradaki kayıt süresi azalıyor veya artıyor. Şimdi isterseniz önce bunu, sonra da şunun kutusunu bir açalım. Bakalım şimdi neler geliyormuş, hep beraber bir görelim. Evet, kutumuzu açalım. Çok da büyük değil zaten. Şurada iki yanda bu şekilde. Evet, bantla açtıktan sonra kutuyu şöyle. Burada kılavuzlar var. Cihazın kendisi bu. Evet dostlarım, yapıştırmak için bir etiket. Bir tane daha var sanırım. Burada bir kullanıcı kılavuzu var. Hangi tuş ne işe yarar? İşte kamera nasıl ayarlarsınız açısını. Muhtemelen P D F halinde nasıl kullanacağını dair detaylı bir bilgi olan şu kitapçığın P D F halini bulabiliriz diye düşünüyorum. Hatta bakalım. Kamera okuttuğum zaman. Evet, ürünle ilgili çok detay burada var. Help yetmiş My Asia denilen bir siteye bakın bağlandı. Burada her şeyi bulabiliyorsunuz. Güzel olmuş bence. Aynı zamanda şurada önemli olan arkadaşlar, Download Application diyor. Yani bu cihazı kullanmak için veya kayıtları görmek için şu application'ı indirelim.
Evet, Avrupa'da <laughs> bağlantı sağlanamadı ama Other'a basınca bana bu linki verebildi sonunda. Bunu indiriyoruz. Evet, uygulamayı indirdik. Aç deyince de burada bir program açıldı. Buna sonra bakacağız. Öncelikle bir cihaza bakalım. Cihaz geliyor. Bu şekilde alıyoruz. Dashcam arkadaşlar. Bütün olay bu. Kamera kısmı şurada. Kamera üzerinde bir koruma yok. Herhangi bir jelatin görmedim çıkarmak için. Arkadaşlar cihaz bu şekilde. Şöyle bakalım. Bu ekran için bir koruma verilmiş. Şurada bakın jelatini var. Bu iyi olmuş. Cihazın sağ tarafında açma kapama tuşu var. Şurada gördüğünüz gibi yakınlaştırayım. Bu tarafa döndüğümde sol tarafında şurada güç balansı bu. Şu kısmı diğer kameranın takılacağı, arka kameranın takılacağı port. Bu kısımda micro S D kartını sakladığınız port oluyor. Bakın şu delikler ve şurası ventilasyon, yani havalandırma delikleri. Demek ki cihaz içerisinde çip fazla ısınmasın diye böyle bir çözüme gitmişler. Şuradaki de mikrofon. Şu öndeki delik de speaker, yani hoparlörün kısmı buradaymış. Bunlar için fonksiyon tuşları diyor. Bunlara bakacağız cihazı açınca. Evet, burayı açıyorsunuz şöyle arkadaşlar kutuyu. Bunun altından neler geliyor tabii ki? Bağlantı kabloları. Bir kısım daha var. İki bölüm olmuş burası. Burada da diğer malzemeleri çıkartalım. Şurada belli ki yapışkan parçası bu. Bu nedir? Evet. Çakmaklık girişi. Bu iki bölüm olması çok enteresan. Bu kırmızı bölüme kamera takıyorsunuz. Diğerinde başka bir cihazı şarj etmek için kullanabiliyorsunuz. Bu arkadaşlar araca montaj yaparken döşemeyi kaldırmak istediğiniz zaman bunlara sokup yavaş yavaş kaldırıyorsunuz. Hem de döşemeye zarar vermiyor plastik olduğu için. Bu kısımda şu parça arkadaşlar bakın arkada bir kızak yeri var. Şurada kameranın kızak yerine oturması için yapılmış, şu görmüş olduğunuz gibi. Yani bunu yapıştırıyorsunuz önce cama, şunu şu tarafını kaldırıp sonra bunu tak diye geçiriyorsunuz. Kolay bir şekilde montaj yapılabiliyor. Muhtemelen çıkarırken de kolaylık olsun diye. Bu kablo arkadaşlar kamera kısmını montajladıktan sonra aracın tavanından yürütüp çakmaklıkla götürmeniz için gereken bir kablo. Çünkü gücü bundan sağlayacaksınız. Bunun bir kısmı U S B. Buraya takacağınız U S B portu. Bu da kameraya şu kısımdan güç sağlayacağımız portu. Tabii ufak bir şey yapalım. Hala şu kısım U S B C type değil. Bu portta U S B C type değil. Keşke olsaymış. Geçelim arka tarafa arkadaşlar. İçinden çıkanlar bunlar. Niye poşetlenmiş anlamadım bir şekilde. Yapıştırma etiket çıkıyor. Bu etiket arkadaşlar cam ile kamera üstündeki yapışkanlı parçanın arasına giren etiket. Burada da kullanıcı kılavuzu verilmiş. Ne nedir ne değildir. Hop, ne geldi? Kameranın kendisi tabii ki görmüş olduğunuz gibi küçücük bir micro U S B portu var. Açalım. Bunu lastikle tutturmuşlar. Şöyle bütün kabloyu açmaya gerek yok zaten. Şöyle göstereyim size. Bu kamera arkadaşlar bin seksen p bu arada. Bunu söylemek lazım. Öndeki dört K iken bu bin seksen p çekim yapıyor. Zaten yeterli bence. Bu arka kameranın gireceği port da ön kameranın şuradaki A V in denilen micro U S B portu. Buraya taktığınız zaman bu iki kamera çalışmaya başlıyorlar. Micro U S B takarken şöyle ön tarafı kamera arka tarafına bakıyor.
Tırnağınızı ittirince tik tik ses geliyor. Şu an yerine oturmuş durumda. Bunu güç kaynağına bağlayalım. Her iki kamerada bir görelim bakalım ne oluyormuş. Bakalım. Taktık. Arka kamera takalım. Zaten gücü verir vermez kendine geldi.
Please format S D card.
Açar açmaz please format S D card diye bir ibare verdi. Taktığınız kartı formatlayın. Peki kendine göre formatlamak için tuşa basıyorsunuz şuradaki arkadaşlar. Bastık. Formatlama işlemi yapıyor. Altta bu arada mavi bir indikatör var.
Formatting succeeded. Backup camera is connected.
Evet, başardı. Şey yapmak için nasıl diyeyim, formatlama başardı. Bu arada backup kamera, yani şu kamerada bağlandığını bize gösterdi. Evet dostlar, kamera sağlam çalışıyor, bir problem yok. Arka tarafa bakalım. Sana tuşa basınca şuradaki,
Switch to rear recording.
evet, arka kameraya döndük. Arka kamera bu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Kendimize bakalım. Şimdi buradaki butonlara bakalım. Bu muhtemelen ayarlar butonu. Şurada tipinden belli ne oldu. Video ayarları bu tuşlarla sağ sol, işte geri tuşu, onaylama tuşu var. Video ayarlarına bakalım. Emergency Video on High Sensitivity, yani acil video çekimi yüksek hassasiyette kendi kendine yapacak demektir. Parking Surveillance denilen olay burada arkadaşlar, eğer başka modu var onu da alırsanız şu an ekrana getiriyorum. O modu satın alırsanız park halindeyken cihazınız e, standby durumunda herhangi bir sarsıntı anında hemen kayda geçiyor. Şunu belirteyim, yorumlarında okuduğum kadarıyla bu modül olduğu zaman akünüzü kullandığı için uzun süre bekletirseniz akünün bitmek gibi sorunları ortaya çıkabiliyormuş. Ben söylemiş olayım, kullanmadım bilmiyorum ama okuduğum buydu. O yüzden ben bu park modülünü almak istemedim. Recording duration burada her video dosyasının hangi uzunlukta olduğunu görmek istiyorsunuz. Kaç dakikalık olsun video dosyalarınız. Ee, burada dosya boyutlarının nasıl sıkıştırıldığını görmek istiyorsunuz diyor. Burada şu an yüksek derece sıkışma yapsın ki böylece daha az yer kaplasın. Refresh rate altmış hertz demiş. Bunu yapmanıza fayda var. Biz elli hertz P A L kısmındayız. altmış hertz yaparsanız arkadaşlar geceliğin oradaki ışıklar parlamaya başlar, patlamaya başlar. Ben bunu nereden biliyorum? D J I Osmo Action Cam kullanırken gece çekimlerinde eğer otuz F P S veya katlarını altmış F P S yaparsam gece lambaları yanıp yanıp sönüyor bu şekilde. Göz kırpıyor sürekli. O yüzden bunu elli hertz P A L almanızda fayda var. Speed Latitude, bu ne anlama geliyor? Kayıt yaparken o andaki hızınız ve koordinatlarınızı yazıyor. Ve hız ünitesi olarak da biz kilometre kullandığımız için kilometre seçili kalsın. Bu ayarları yapmış olduk. Ee, sistem ayarlarında da bakalım neler varmış. Wi-Fi bağlantı sağlamak için on. Çünkü ne yapacaksınız? Bir olay olduğunda buradan telefonunuzda bağlantı kurmak ve orada görmek istiyorsunuz kayıtlarınızı. Wi-Fi açık olmak durumunda. Başka bir ayar. Burada bakarsınız zaten. Çok da zaman kaybetmek istemiyorum. Çünkü burada mesela speaker volume, kadının konuştuğu sesi işte low veya high ayarlayabilirsiniz. System language için önemli burada. Türkçe varsa tabi tercihiniz olsun. Daha rahat edersiniz. Bakalım var mıymış? Maalesef Türkçe bende olmadığı için İngilizce devam edeceğiz.
System time önemli çünkü e, kayıt yaparken ki tarih ve saat sizin için önemli olacak. Bakın mesela burada yanlış. Bunu ayarlayalım. Evet, bütün bu ayarları yaptık. Geri kalanında pek bir şey yok. Format memory card zaten yaptık en başta. Factory reset bütün cihaz ayarlarını sıfırlıyor. İki sayfaya geçelim. Application download yapmak için ne yapıyormuşsun? Burada size hemen bir Q R kod veriyor. Böylece indirebiliyorsunuz. Güzel düşünülmüş. Sistem güncellemesi varsa yapıyorsunuz. Yalnız bunun için sanırım cihaza telefona bağlamak lazım ve bu şekilde check etmek gerekiyor. Evet dostlar, diğer butonlar nedir onları göstereyim. Bu tuş albüm tuşu. Buna bastığınız zaman evet, burada albümü de gruplandırmışlar. Normal çekimlerim göster. Burada işte pause yap, durdur vesaire. Bakın görüyorsunuz şurada en altta koordinatları falan vermiş. Hızımız sıfır zaten çünkü <laughs> hareket etmiyor şu anda gibi. Şu tuş siliyor. Bunu silmek istiyorsunuz. Evet, sildik. Ondan sonra tekrar seçip şu tuş oynatırken durdurup tekrar devam ettiriyor. Bu tuşsa bu çekime ait hem arka kamera hem ön kamera gösteriş tuşu arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Bakın şu an bu kayda ait arka kamera ve ön kamerasında değişik yapmanı sağlıyor. Çok güzel düşünülmüş. Emergency Video muhtemelen bir sarsıntı anında belli bir yere bunu kaydediyor diye biliyorum. Yanılıyorsam bunu düzelteceğim altta. Parking Surveillance dediğim gibi özel modla bunu park halinde kullandığınız zaman kayıtlar burada ama ben kullanmıyorum. Timelapse'da varsa kullandığınız onları görebiliyorsunuz. Burada her şeyi değinemeyeceğim çünkü çok detaylı bir cihaz aslında. Bu şekilde detaylandırabiliriz elimizden geldiği kadarıyla. Evet dostlar, size masa üstünde bunu kutusunu açtığını gösterme özelliklerini. Şimdi isterseniz araç montajına geçelim. Elimizden geldiği kadarıyla bir montaj yapmaya çalışalım. Evet dostlar, şimdi geldik aracın montajına. Şu kısma koyacağız. Şuraya. Zaten ben görüyorsun bunu yapıştırmıştım. O da çok kolay aslında. Hiçbir zorluğu yok. Şöyle göstereyim. Şu yanında verilen şu parça. Ee, öncelikle şu etiketi kalktıktan sonra bu parça buraya yapıştırıyorsunuz cama. Aynı telefon gibi düşünün. Telefon camlarını yapıyoruz ya. Ondan sonra şu parçayı göstermiştim. Yani kameranın takıldığı bu parçanın arkasında etiket var. Yapışkan bölüm. Onu çıkarttıktan sonra kağıdını buraya yapıştırıyorsunuz. Böylece şöyle göstereyim. Şöyle tutuyorsunuz bunu buraya. Geçtiği zaman işte oturmuş oluyor. Bu kadar basit. Bu açı çok iyi. Dikkat edersen şöyle baktığım zaman benim gözüm asla buna çarpmıyor. Tam bunun arkasında kalıyor. Eğildiğim zaman da her şeyi görebiliyorum. Şimdi ne yapalım? Kablo başına geçelim. Bu kablonun gireceği yer zaten belli. Yukarıdan şu şekilde geliyor. En üst tarafa takıyorsunuz bunu. Üst tarafta oluyor. Bunu şöyle geçirirsek şuradan şöyle şu şekilde hem en şekilde görünecektir.
Evet, geldik arka montaja. Şu gördüğünüz arka kamera. Bunu yatay yapmamız gerekiyor. Kamera kısmını şöyle ortalarsanız en yukarıda bir yerde. Yanında verilen kablo gayet uzun. Yani önden arkaya gelmesi çok zor olmayacaktır, onu söyleyeyim. Yine burada bir elektrostatik bantımız var. Bunu üzerine koyacağız. Sonra da bunun üzerine yapıştıracağız. Islak mendil şöyle önce bir temizleyelim. Sonra da kuru bezle iyice kurulayalım burayı ki arada toz moz kalmasın. Çekip çıkarıyoruz. Zaten oturacağı yer belli. Ters takmayın. Sonra patlatır olayı. Tamam. Yani telefon gibi düşünün. Yani hava kabarcığı olmasına dikkat etmenizde fayda var. Her neyse. Şunu çıkartıyoruz. Bu şekilde çıkıyor. Yapışkan kısmını önce yapışmadan evvel ortaladığınızdan emin olalım. Şu anda bağlantıya hazır. Şu kısım iyi düşünülmüş. Bu parça ayrı. Buna ait bir soket var burada. Montajdan sonra buraya getirip bunu bir yerde bağlaştırıyorsunuz. Bu iyi düşünülmüş. Kabloları e, arabanın ön tarafından buraya getireceğiz. Evet, şimdi bu kabloyu arkadaşlar yine aynı yerden geçirip yine aynı döşeme altından bu defa aşağı diye bu kısımdan şuradan böyle şu kısımdan götürüp ta arkaya kadar götürmemiz lazım. Mesele bu. Ben aynı yerden göndereceğim çünkü iki kablo yan yana gitsin. Tek döşeme kullanmış olalım. Ayrı gönderirsek daha saçma olabilir. Benim tercihim bu yönde. Şimdi dikkat etmeniz gereken bir nokta şuradan başlamanız. Bu bu tarafta olacak. Ters başlarsanız, yani yanlışlıkla kameranın tarafını buradan başlarsanız geçmiş olsun. Bütün kablo tekrar sökmek zorunda kalırsınız. Biz şimdiden bağlantıyı yapalım. Yine aynı şekilde bu alttan geçirelim. Bu şekilde çift kablo gidebilir. Sonra isterseniz bir bantla falan bunları birleştirebilirsiniz bu tarafta. Döşeme açıyoruz. Buradan mis gibi alttan şöyle takır takır sokuyorsunuz. Problem yok. Evet. Şuraya kadar çektik. Gördüğünüz gibi. Gelelim bu kısma. Evet, şöyle göstereyim. Burada bayağı bir açıklık var. Bu kablonun çoğunu buraya yedireceğiz. Üst döşeme içerisinde kalacak kablonun çoğu.
Evet, en nihayetinde bağlantı yapalım. Şurada bakın çentikleri var. Şu ve şurada olmak üzere. Bu çentiklere dikkat ediyorsunuz ve bağlantıyı sağlıyorsunuz. Şu an hazır. Yine bu fazlalığı içeri atalım. Böyle tertemiz bir montajınız oldu arkadaşlar. Evet dostlar, şimdi bir testini yapalım. Yola çıkalım. Bakalım nasıl çalışıyorlar. Bir de kayıt alırız.
Backup camera is connected.
Evet, arka kamera gördüğünü söylüyor. Evet, ayarı da yapalım. Ön taraftaki ayarı şöyle. Evet, arabacının, arabacının önü görünsün mutlaka. Önemli. Ve şu an görüntü çektiğini görebiliyorum. Ve güneş şu an karşıdan yukarıdan geliyor. Yani kamera direkt olarak yansıyor. İki görüntü aynı anda koymaya çalışacağım ekrana. Güzel bir kamera, güzel özellikleri var. Bu fiyat bandında hakikaten iyi bir çözüm olmuş. Görüntü kalitesi hiç fena değil. Yani sonuçta amaca hizmet ediyor mu? Evet, ediyor. Eğer ihtiyacım var diyorsanız bence arkadaşlar böyle bir kamera edinmenizde fayda var. Yani kaza Allah korusun olmasın ama olursa da en azından elinizde bir kayıt olur. İspat yönünde çok rahat gösterebilirsiniz gerekli mercilere. Almak istiyorsanız kafanın soru işaretleri varsa belki birkaçını ben de giderebilmişimdir. Sorunuz varsa, yorumunuz varsa aşağı yapın. Ben de cevaplamaya çalışacağım. O zaman tekrar yeni noktada görüşmek üzere.